Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün SRC sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar, sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem ilk önce soruları sizlerin cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Bu şekilde soru çözümü yaparak daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş oluruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi sürüş yeteneğini etkileyen zihinsel süreçlerden biridir? A. Öfke, B. İşitme, C. Yaş, D. Bedensel sakatlık. Arkadaşlar, sorumuzda bize diyor ki sürüş yeteneğini etkileyen zihinsel süreçlerden biridir. İşitme, yaş, bedendeki sakatlık bunlar sürüş yeteneğimizi bedensel etkileyen süreçlerdendir. Fakat öfke zihinsel süreçlerden biridir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 3. Göğüsteki açık yaralanmanın en önemli tehlikelerinden birisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalp atışının artması, B. Kalp atışının azalması, C. Yaranın kolay mikrop kapması, D. Göğüs kafesine giren havanın akciğeri küçültmesi demiş. Arkadaşlar, bizler göğsümüzden açık yaralanma alırsak bizim için en büyük tehlike göğüs kafesine giren havanın akciğerimizi küçültmesidir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi aracın haftalık bakımında yapılır? A. Hava filtresinin kontrolü, B. Vantilatör kayışının gerginliğinin kontrolü, C. Elektrik donanımının kontrolü, D. Lastik hava basınçlarının kontrolü. Arkadaşlar, bizler aracımızın haftalık vantilatör kayışı gerginliğini kontrol etmemiz gerekmektedir. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 5. Debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Aracı hızlı kullanmak, B. Aracı yavaş kullanmak, C. Yağ seviyesini kontrol etmemek, D. Ani ve sert kalkış yapmak demiş. Arkadaşlar, debriyaj balatamızın ömrünün kısalmasındaki en büyük etken ani ve sert kalkış yapmaktır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 6. Tarifeli yolcu taşımalarında bakanlıkça onaylanmış zaman tarifesinde yer alan bir saatin nokta nokta ek sefer konulabilir. Bu ek sefer için yolcu bileti düzenlenmesi ve taşıt tahsis edilmesi zorunludur. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yukarıdaki boşluğa ne gelmelidir demiş. A. 10 dakika öncesi veya sonrası, B. 15 dakika öncesi veya sonrası, C. 20 dakika öncesi, D. 30 dakika öncesi veya sonrası. Arkadaşlar, tarifeli yolcu taşımalarında bakanlıkça onaylanmış zaman tarifesinde yer alan bir saatin 10 dakika öncesi veya sonrasında ek sefer konulabilir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 7. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Arkadaşlar sorumuzda yanlış olan öncül, yolcu taşımaları ve acenteleri bilet satışı yaptıkları terminallerde ve çevresinde yolcuları yönlendirmek için personel istihdam edebilir yanlış bir ifadedir. Bu nedenle cevabımız B şıkkıdır. Soru 8. Motorlu araçlarda viraj içinde gereğinden fazla gaza basmanın veya fren yapmanın etkileri aşağıdakilerden hangisidir? A. Tekerleklerin yol ile teması daha da azalır ve kayma hareketi kolaylaşır. B. Viraj daha güvenli ve hızlı dönülür. C. Merkez kaç kuvveti azaltılarak güvenli dönüş sağlanır. D. Tekerlerin yol ile teması daha da artar ve kayma hareketi önlenir. Arkadaşlar bizler viraja gereğinden fazla hızla girdiğimizde tekerlerin yol ile teması daha da azalır ve kayma hareketi kolaylaşır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 9. Kavşaklara yaklaşırken kaç metre kala şerit değiştirmek yasaktır? Sorumuzda hem yerleşim birimleri içinde hem de yerleşim birimleri dışında olarak sormuş. Arkadaşlar bizler kavşaklara yaklaşırken yerleşim birimleri içinde 30 metre kala, yerleşim birimleri dışında ise 150 metre kala şerit değiştirmemiz yasaktır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 10. Aracın dönemeç veya tepe üstü gibi görüşün yeterli olmadığı yerlerde bozulması halinde uyarı reflektörlerinin en az kaç metre uzakta olması gerekmektedir? A. Aracın önüne 20 metre uzaklıkta. B. Aracın önüne ve arkasına 30 metre uzaklıkta. C. Aracın arkasına 50 metre uzaklıkta. D. Aracın önüne ve arkasına 150 metre uzaklıkta demiş. Arkadaşlar diyelim ki bizim aracımız bir dönemeç veya tepe üstünde arızalandı. Bizler bu durumda aracımızın önüne ve arkasına reflektör koymamız lazımdır. Ve bu reflektörlerin uzaklığı ise 30 metre kadar olmalıdır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 11. Ticari taşıt kullanan sürücüler için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İlgili mevzuatın öngördüğü mesleki yeterlilik belgesi sahibi olmaları şarttır. B. Takograf bulunmayan veya takografları işler durumda olmayan taşıtlar ile trafiğe çıkmamaları gerekir. C. Araçlara ait takograf kayıtlarını kayıt tarihinden itibaren bir ay süreyle araçlarında muhafaza etmeleri zorunludur. D. Hepsi. Arkadaşlar sorumuzda verilen A, B ve C şıkkındaki öncüllerin hepsi doğrudur. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi mobil izleme sisteminin faydalarından biri değildir? A. Araçla ilgili bilgilere erişim. B. Sürücü denetiminin sağlanması. C. Personelin eğitilmesi. D. İnternetten araç izleme. Arkadaşlar bizler mobil izleme sistemi internet üzerinden yapılmaktadır. Araçla ilgili bilgilere erişilir, sürücülerin denetimi sağlanır ve dediğim gibi internetten aracımızı izleriz. Fakat personelin eğitilmesi bu faydalardan biri değildir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır.
Soru 13. Haritalarda şehir merkezlerinin altında yazılı olan rakamlar aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi verir? A. O şehrin rakımını, B. O şehrin nüfusunu, C. Şehrin kilometre olarak genişliğini, D. Ölçek oranını. Arkadaşlar haritalarımızda şehir merkezlerinin altında yazılı olan rakamlar bizim şehrimizin deniz seviyesinden yüksekliğini yani rakımı hakkında bilgi verir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 15. Tarifeli yolcu taşımaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ara duraklarda yolcu alınabilmesi için yetki belgesi sahibine ait bir şube veya acentesi olmalıdır. B. Ara duraklar seyahatin başladığı ilk kalkış ve son varış yeri olarak kullanılabilir. C. Terminaller ve ara duraklar dışında yolcu indirip bindirilemez. Arkadaşlar sorumuzda tarifeli yolcu taşımaları için hangisi yanlıştır demiş. A ve B şıkkındaki öncüllerimiz doğrudur. Fakat C şıkkında terminal ve ara duraklar dışında yolcu indirip bindirilemez yanlış bir ifadedir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 16. Tarifeli taşımacılıkta taşımanın başladığı kalkış noktası ile bittiği varış noktasındaki yerleşim yerlerine ne denir? A. Taşıma hattı, B. Güzergah, C. İstiyap hattı, D. Düzenli sefer. Arkadaşlar yukarıda tanımı verilen yerleşim yerlerine taşıma hattı denir. Bu nedenle cevabımız A şıkkıdır. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi aracın kayma nedenlerinden birisi değildir? A. Aşırı hız, B. Sert direksiyon manevraları, C. Frene sert basma ve ani fren, D. Motorun hararet yapması. Arkadaşlar aşırı hız, sert direksiyon manevraları ve frene sert basıp ani fren yapmak aracımızın kaymasına sebep olabilir. Fakat motorumuzun hararet yapması aracın kayma nedenlerinden biri değildir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 18. Araçlarda bulunan ABS fren sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. El freni görevi yapar. B. Acil frenleme anında tekerleklerin kilitlenmesini önleyerek sürücüye direksiyon hakimiyetini sağlar. C. Fren sisteminin yardımcısıdır. D. Kalkış anında çekiş gücünü artırır. Arkadaşlar ABS fren sisteminin görevi acil frenleme anında tekerlerin kilitlenmesini önleyerek sürücüye direksiyon hakimiyeti sağlar. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi duruş mesafesini etkilemez? A. Yolun eğimi, B. Yük durumu, C. Lastik durumu, D. Trafik kontrolleri. Arkadaşlar yolumuzun eğimi, yük durumumuz ve lastiklerimizin iyi olup olmadığı bizim aracımızın duruş mesafesini etkiler. Fakat trafik kontrolleriyle hiçbir alakası yoktur. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır.
Soru 20 ve son sorumuz. Çok şeritli yollarda sürücüler araçlarını hangi şeritten sürmek zorundadırlar? A. Gidişe ayrılan şeritlerin boş alanında. B. Gidişe ayrılan şeritlerin en solundan. C. Gidişe ayrılan şeritlerin ortasından. D. Yol ve trafik durumuna göre hızının gerektiği şeritten. Arkadaşlar bizler çok şeritli yollarda trafiğin durumuna göre ve hızımızın gerektiği şeritten gitmemiz lazımdır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Sizlere söylediğim gibi ilk önce sizlerin soruyu cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Böylece sorular sizde daha da pekişecektir. Ve bir diğer önerim ise bol bol soru çözmenizdir arkadaşlar. Buna benzer videoları da zaten videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.